Merhabalar, bu videoda Klipper yazılımına giriş yapıyoruz ve aynı zamanda neden Klipper'a geçmeliyiz sorusunun cevabını arıyoruz. İyi seyirler. Öncelikle Klipper nedir bundan bir bahsedelim. Şimdi bizim 3 boyutlu yazıcılarımızı kontrol etmek için bir firmware yazılımına ihtiyacımız var. Yazıcılarımızın içerisindeki anakartta bu yazılım zaten yüklü. Bu yazılım makinenin tüm sensörlerini, fanlarını, ısıtma işlemlerini ve diğer güvenlik önlemlerini kontrol etmekten sorumlu oluyor. Haliyle yazıcımızın içerisindeki mikrokontrolcü bu işlemleri bir yere kadar yapabiliyor. Bundan dolayı biz Klipper yazılımına ihtiyaç duyuyoruz. Eğer yazıcımızda Marlin gibi bir yazılım yüklüyse bu yazılımın hepsi tek bir anakart tarafından yönetilecek ve işin %100'ü bu anakart tarafından yapılacak. Fakat Klipper'da durum böyle değil. Klipper yazılımı başka bir bilgisayar tarafından kontrol edildiği için işin ağır olan %80'lik kısmını kendisi hallediyor. Yazıcımızın içerisindeki bulunan mikrokontrolcü ise sadece sensör verilerini gönderip gelen komutları işlemekten sorumlu oluyor. Avantajı aslında bu. Hemen hızlıca neden Klipper'a geçmeliyiz sorusunun cevaplarını inceleyelim. Birinci başlığımız bilhassa eski yazıcılarda, Ender 3'lerde, Artillery'lerde ya da benim gibi yazıcısını kendi toplayan kişilerde yazıcısını upgrade etmek için veya yazıcısını hızlandırmak için Klipper yazılımı ilk sırada yer alıyor. Burada dediğim gibi yazıcıyı kontrol eden anakart işin hepsini halletmekten sorumlu olduğu için biraz hantal kalabiliyor ki ben yazıcımda halen Arduino Mega 8 bitlik bir işlemci kullanıyorum. Bundan dolayı Klipper benim için büyük avantaj sağlıyor. Sizler de dediğim gibi Ender 3 yazıcı kullanıyorsanız ya da Artillery gibi kartezyen tip, eski tip bir yazıcı kullanıyorsanız Klipper sizin için de yazıcınızı hızlandırma yolunda bir seçenek olacaktır. Gelelim ikinci başlığımıza. Wi-Fi ya da Ethernet kablosu sayesinde yazdıracağımız dosyaları hızlı bir biçimde yazıcıya göndermemizi sağlıyor. Bunu size hemen şöyle göstereyim. Bakın şu anda Orca Slicer açık. Buradan yazıcı sekmesindeyim ve Klipper yazılımımı ben buradan görebiliyorum. Hazırlık sekmesine geldim. Buraya sağ tıkladım. Pratik modeller ekle deyip şu bench modelimizi ekleyelim. Ben bu bench üzerinde işlemlerimi hallettim ve plakayı dilimle deyip buradan yazdır diyerek yazıcıma anında direkt yükleme işlemi de yapabilirim. Bakın yüklediğim şu anda yazıcımın bağlı olduğu bilgisayarın içerisine bu G-code gönderildi. Bakın yazıcıya geliyorum, gördünüz mü? Burada benim yüklediğim G-code dosyası artık yazdırılmak için bekliyor. Ben buna yazdır komutunu verdiğimde yazıcı yazdırmaya başlayacak. Klipper yazılımını kullanmak için 3. başlığımıza geçelim. Yazıcımızı Upgrade etmek için, yani burada upgrade'den kastım donanımsal değil yazılımsal olarak, donanımsal tarafı yine biz yapacağız ama yazılımsal olarak bu upgrade'i yapmak için çok mükemmel ve esnek bir arayüz sağlıyor bize. Örneğin yazıcımızda Marlin yazılımının yüklü olduğunu varsayalım ve yeni gelen bir özellikten bahsedelim. Nedir? Input Shaping özelliği geldi diyelim. Eski versiyonda, örnek olarak söylüyorum, Marlin'in 1.9 versiyonunda Input Shaping özelliği yoktu. 2.0 versiyonu yayınlandı ve bu versiyonda Input Shaping özelliği var. Ve ben de yazıcımda Input Shaping özelliğini kullanmak istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Marlin'in sayfasından gideceğim. Yeni yazılımı indireceğim. Daha sonrasında bu yazılımın config dosyalarını eski kullandığım özelliklere göre düzenleyeceğim ki bu gerçekten çok uzun zaman alıyor. Diğer kullandığımız yazılımın config dosyalarını kopyalayıp yeni indirdiğimiz yazılımın config dosyalarıyla değiştirip kullanamıyoruz. Eğer burada tecrübeli değilseniz zaten çok zorlayıcı oluyor burası. Daha sonra Input Shaping özelliğini de aktif edip yazılımı tekrar derleyip yazıcımıza yüklememiz gerekiyor. Haliyle bu yazılımı yazıcıya tekrar yükledikten sonra eskiden kullandığımız EPROM verileri de kaybolmuş oluyor. Yani biz yazıcımızı bir güncellemeye tabi tutacaksak güncelleme yapmadan önce EPROM verilerini kaydetmemiz gerekiyor ve yeni indirdiğimiz yazılımı eski config dosyalarımızla eşitlememiz gerekiyor. Bu da haliyle çok fazla uzun zaman alıyor ve bu eşitlemeyi yaparken de arada mutlaka birkaç satır veya birkaç özellik atlanıyor. Çünkü ben bu işlemi defalarca yaptım. O yüzden Klipper burada büyük avantaj sağlıyor. Peki Klipper'da yazıcımıza yeni bir özellik ekleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Geldim buradan makine kısmına. Bakın, yazıcımı kontrol eden şurada printer cfg dosyası var. Ben bu dosyaya girip eklemek istediğim özelliğin makrolarını buraya yazıp artık yazıcıma bu özelliği dahil etmiş oluyorum. Nedir bu özellik? Örnek olarak göstereyim. Bakın, benim yazıcımda kasa ledleri vardı ve bu kasa ledlerini kontrol etmek için buraya hemen şu küçük kod parçacığını ekledim. Anında yazıcıma bu özellik geldi. Eğer burayı silersem ve tekrar kaydedersem artık bu özelliği kaldırmış olacağım. Bu kadar hızlı bir şekilde yazıcımıza özellik ekleyip çıkartabiliyoruz. Klipper kullanmak için dördüncü başlığımıza geçelim. Yazıcımızı baskıya erkenden hazırlayabiliyoruz. Nasıl yapabiliyoruz? Kontrol paneline geldim. Buradan ısıtmaları başlattım. Yazıcım artık ısınmaya başladı. Aynı zamanda ben Orca Slicer'da hazırlık sekmesine geldim ve modelimdeki yapmak istediğim değişiklikleri yapıyorum. Modelimi hazırladım. Ön izleme ekranına geçtim. Modelim de dilimlendi. Yazıcı sekmesine geldim. Baktım yazıcımın ısınması da tamamlanmış. Artık buradan yazdır deyip direkt baskıya başlayabilirim. Gelelim Klipper kullanmak için 5.
Başlığımıza. Birden fazla yazıcınız varsa bunları tek bir yerde toplayıp hızlı bir şekilde bunlara görev verebiliyorsunuz. Nasıl oluyor bu işlem? Örnek olarak benim 4 tane yazıcım var ve yazıcılarımın hepsini Klipper'a dahil ettim. Buradan yazıcı sekmesine geldiğimde zaten burada yazıcılarımı görüyor olacağım. Şu anda tek makine bağlı olduğu için bunu görebiliyorum. Buradan yazıcılarımı ekleyip her birine istediğim baskıyı gönderebiliyorum. Sadece buradan yazıcıyı seçmem yeterli olacak. Gelelim Klipper kullanmak için 6. başlığımıza. Şimdi burada hafıza kartı ve USB yükünden de bizi kurtarıyor. Yazıcımız ağa bağlı olduğu için biz bu modeli örneğin Marlin'de yazdıracaksak ne yapıyoruz? G-kodu dilimliyoruz. Daha sonra buradan G-kod dosyasını dışarıya aktar deyip dışarıya alıyoruz ve bunu hafıza kartına ya da USB belleğe kaydedip götürüp yazıcımıza takıp baskıya başlıyoruz. Bu gibi yüklerden bizi kurtarıyor. Zaten az önce de bahsettiğim gibi direkt modeli dilimleyip buradan gönderebiliyoruz. Evet. Gelelim Klipper kullanmak için 7. başlığımıza. Bilgisayarımıza bağlayacağımız webcam sayesinde baskılarımızı gözlemleme imkanı sunar ve aynı zamanda timelapse videosu oluşturma imkanı sağlar. Burada da gördüğünüz gibi benim yazıcımda bir tane web kamerası bağlı ve şu an tablayı buradan görebiliyorum. Kullanacağınız web kamerasının kalitesine göre burada alacağınız görüntü kalitesi illaki farklılık gösterecektir. Ama bu kadarcık bir görüntü bile baskının gidişatı hakkında bize bilgiler verecektir. Buraya kadar Klipper yazılımının avantajlarından bahsettik. Şimdi de dezavantajlarından bahsedelim. Bu yazılımı kullanabilmek için ek bir bilgisayara ihtiyaç duyuyoruz. Bu bilgisayar bizim için tüm işlemleri hallediyor ve bir kablo vasıtasıyla yazıcımıza bu komutları gönderiyor. Peki kullanacağımız bilgisayarlar nelerdir? Genelde Octoprint veya Klipper yazılımlarını Raspberry Pi gibi küçük bilgisayarlara kurulduğunu görmüşsünüzdür. Raspberry Pi gibi bir bilgisayar kullanılabilir. Fakat ben burada Klipper kurulumunu bir tane laptop üzerinden yapacağım. Eğer evde atıl durumda duran ya da gücü biraz daha düşük olan bir laptopunuz varsa bunu yazıcınızda Klipper'ı çalıştırmak için kullanabilirsiniz ki bana göre de Raspberry Pi'lardan daha iyi performans sağlayacaktır. Evet, dezavantajından da bahsettiğimize göre artık yavaş yavaş videomuzu bitirebiliriz. Bundan sonraki gelecek videomuzda Klipper'ın kurulum aşamalarına geçeceğiz ve dediğim gibi bunu bir laptop üzerinden yapacağız. Bu videonun da sonuna geldik. Artık videomuzu kapatabiliriz. Kanalımda sizler için faydalı içerikler üretiyorum. İçerikler hoşunuza gidiyorsa içerikleri beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için gerçekten önemli. Aynı zamanda kanalımın katıl ve süper teşekkürler butonları aktif durumdadır. Maddi olarak desteklemek isterseniz bu kısımları kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek esen kalın.